Herkese selamlar, sevgiler. Kanalımıza ve videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Fatih Ligi'nden selamlar. Ben şöyle bir atlayalım, şuraya çökelim. Yani maksat araba görmedim, biraz loot. Motoru bulduk sonunda, bakalım. Aha drop'u atacak acaba, bir bakalım. Vallahi attı. Yakın, süper. Hemen bir yardırıp setimizi fullleyelim. A V M çıkmadı ya. Yapacak bir şey yok. Oha. Bir drop daha, süper ya. <laughs> Şansımı seveyim. <laughs> Çok iyi ya. Neyse bir enerji fullleyelim de öyle çıkalım. Ora çünkü biraz sıkıntılı. Kesin adam gelir buradan ama hadi bakalım hayırlısı. İnşallah drop alırken gel gelen olmaz. Kimse yok. Ses de almadık etraftan. Hemen drop'a çökelim. A V M umuduyla geldim ama yok hayır. Yok hayır ne yazık ki. Ben şöyle arabaya atlayıp buradan uzayacağım. Az önce zaten yolda gelirken bir ses de almıştık. Fucking Gençtreise. Neyse bereket versin. Siftahı açtık bakalım. Devamı da gelir inşallah. Araba mı var lan orada? Aha buggy, vallahi buggy. İşte bir A V M çıkaydı. Ben öyleydi. Hadi. Hadi lan. Üç seti kaptı şimdi ölmüyor ya. Ya kesin binecek şey yapacak da. Full M K mı? Ben kolsuzum. Hadi kaçtı. Buraya mı gelecek acaba lan? Vallahi geliyor ya. <laughs> Gönlümün efendisi. Bak of. Oy. Aslanım benim be. Neyse şimdi M G ile bir artist yapar temin de yapmıştı ya. Neyse şurada cover'a çöktük artık, ne yaparsa yapsın. Sollu tepeye hemen açılmam lazım. O zaten adam için bir tık sıkıntı.
Bir de görmediyse mükemmel olacak. Şöyle duvar arkasına gireyim hemen. Hayır. Hop. Aha. Aha. Oy. Çok iyi ya. M K'nın gücü. M dört olsa düşmezdi bu adam ya. M G ile sıkıntı çıkartırdı bana. Şimdi burada gürültü yaptık. Hemen uzamamız lazım buradan. Tepeye kesin birileri gelir bu gürültüyü duyup ya. Bir drop daha düşmüş. Hemen bir A V M umuduyla yine ona da gideceğim şimdi. Ben yakın gibi görünüyor da bayağı uzakmış ya. <laughs> Git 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 dedi. <coughs> Vermiş de oldum arkadaşlar. Yani almamışlar. Yine hüsran, yine hüsran. Yapacak bir şey yok ya. Bu oyun A V M bize haram. Haram bro, haram. M G'yi çekeyim ya şurada. Gel bakalım babana ya. A V M bulamadık. Onca drop açtık. Seni alak bari. Burada alanı bekledik. Alanı verdi. İyi verdi. Şuraya bir kafa çakayım. Yani kesin adam vardır ama. Çarpışacağız ama. Buggy baktan göründü. <laughs> Aynen adam varmış yani. yüz doksan dokuz. Oo. Sakin sakin. Şöyle yapalım bana. Niyetine girdik aslanım. Kafayı atacağız. Yarım kafa. Tut. Nereye bakıyorsun ya? Yani cidden hani bir ilginç yani ya adam. <laughs> Cover'daydı adam. Açığa çıktı ya. Hani görmeyeceğim mi? Buna çökelim hemen de. Arkaya da buggy geldi. Daha temin de öbür tepeye gelmişti. Şurada bir lokum atalım bakalım. Ya şu bombaları da atmayın. Hiç beceremiyorum. Zerre kadar aklım almıyor ya. Adamın kafasına bomba atıyorum. Düşmüyor bazen ya. Molotof'ta falan adam yan adama molotof atıyor. Ben yanıyorum. Arkadaş adamın kafasına bomba atıyoruz. Dibine molotof atıyoruz. Hiçbir şey olmuyor arkadaş ya. Ben kolsuzum herhalde bu konuda. Oyuna kabahat biraz bulacağım.
Ya arkadaş o taraftan mı sıkıştırdı? Burada kaldık. Tepede hala duruyorsun. Gel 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 gel. Gel gel yiğidim gel. Adam adam adam. Şansa bak, göte bala denkler bir tane bomba bana. <coughs> Hadi lan. Uğraş ya işte. Değil mi? <laughs> Haydi gel baba gel. Ops. Mükemmel bir atlayış. İyi denk dedik ya. Ya alandayız. Bir sonraki alan tepede kurtarır. Buradan info toplarım. Ama şu buggy'yi bir ön tarafa alana çekelim bakalım başta. Şu sisi bir atıp. Şu tepeye az önce buggy yanaşmış diye belli olmaz. Belki de hala pusuyordur. Gitmemiştir. Ses almadım çünkü. Hı. Ben çıkarken ters çıkmak gerekecek ama. Neyse hadi yanaştırayım. Kesin bir bir işini düşürecek beni de. Hadi vur. Oh, vurdu. Vurmayın diyecekken. Hafif sol sıktı sanki. Taşın orada da şu an bakmaya gerek yok. Arkamda ben adam olabileceğini düşünüyorum hala. O yüzden hiç riske atmaya gerek yok ama arabayı da kurtarmak lazım. Hops. Oy. Mükemmel yer ya. Şimdi bir A V M olaydı iyiydi. Hadi be, kaçtı. Ara ara bakıyorum arkaya ki belli olmaz bu tekli mod. Alan dışından bile manyak gelir ya. Ee. Ne yapıyor lan bu manyak? Ulan şimdi sıktın sana. <laughs> Süper ya. Adam burayı kesiyordu. Sıktık. Sen ne yapıyorsun? Ay doğru tüküreyim ya. Aramızda yapraklar var. Canım. Birazcık daha yaşayacaksın ya. İşte tepeye kafa atacağız mecbur olan orada da. Bir sis çakalım, çıkarken sıkıntı yaşamayalım. Ya ne olur arabayı çektim de cover bir yer olsun. Bura evet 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 mükemmel. Heh, gel şimdi rahatla fightlayalım bakalım. Hadi gel.
Ha. Allah Allah. İyiymiş. <laughs> Eline sağlık canım. Güle güle. <clears throat> Az önce aldığım adam sol taraftan biriyle fightlıyordu. Orada kesin biri vardır yani ya. yüzde doksan. Ara ara kestik orayı da almış. Alanı niye bekliyorsun ya? Yani kafadan iki kurşun az attım yani sana düşürmek için. Ay hiç alan yemeyeydin iyiydi. Şimdi bu son kalan adam büyük ihtimal öyle üç yüzde işte üç yüz kırk bandında yani karşı tarafta tepenin öbür tarafına doğru. Çünkü iki saattir buralarda adamlarla fightladık, hiç o taraftan görüntü gelmedi. Demek ki burayla alakası yok. Bombaları çekek. Hadi be. Neyse yardırenzi. Acaba neredesin? Ya sıfır ses ya. Bomba. Paso bombalıyor. Açık görüntü versen bilsem ben senin nerede olduğunu. Hani bombalayamayacak olsam dahi en azından bileyim yani. Ona göre rushlayacağım, fightlayalım, sıkıntı yok. Yani cover oynuyoruz ama korkak da oynamıyoruz. Ya az önce büyük ihtimal o adam sağ, ha, şuradaydı. Ben diğerleriyle fightlarken ama s-, ha, şu ön tarafıma doğru açılmış olabilir. Hala ses yok. Şuraya da molotof atayım da önümü açayım. O taraftan gideceğim çünkü. Adam oradaysa hasar falan yer. Ya da ürker, korkar, ses verir, bir şey olur. Yok yani. Molotof yandı. Ses seda yok. Demek ki bu öbür tarafa doğru açılmış. Şu loot'tan da bir bomba bomba toplayalım. Bakalım, evet, bereket versin. İcraat olmasa da bir gürültü patırtı yapalım da bir ürkütelim ceylanı diyeyim ama. Ops. Şöyle atmayı çok seviyorum ya. Çok komik değil mi ama? Sanki götünden fırlatıyor gibi. <laughs> Arkadaş bir depreş, bir kıpırda bir şey olsun ya. <laughs> Aferin. <laughs> Bakalım yiyecek mi? Atabileceğim mi tavayı ya? Ayağa kalksam görecek ama ya. Ay hiç de beceremiyorum şu gözükmeyi. Hops. Afiyet bal şeker olsun. Videoyu beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.